Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Günü günden büyüyen ailemize her gün yeni bir armi katılıyor. Bazen yeni katılanların arasında ünlü isimler de oluyor. Hepsinin her zaman samimiyetine inanmasam da bu isimlerden en sevdiğim isim Halsey çünkü sevgisi çok samimi geliyor bana, ama bu ayrı bir konu. Bu videoda konumuz ise yakınlarda bir ünlü oyuncunun Instagram hesabında paylaştığı fotoğraf. Tabii ki de fotoğraftaki detay armilerin gözünden kaçmadı. Konu olan fotoğraf oyuncu Maude Apatow'a ait. Fotoğrafta dikkat çeken detay ise telefonun arkasındaki aynaya yansıyan BTS üyesinin olduğu PopSocket ve bu üye bizim tatlı mı tatlı Şugacığımız. Ayrıca fotoğrafın başlığında "Girl with Luv" yazılıyor ve BTS'in Halsey'le şarkısının ismi "Boy with Luv", büyük ihtimalle şarkıdan esinlenerek yazmış bunu. Oyuncunun gruba karşı sevgi göstergesi ilk defa değil, 2019'da, grubun Rose Bowl'da düzenlenen Love Yourself, Speak Yourself konserine katılmıştı. Konser öncesi ise oyuncu heyecanını tweet atarak paylaşmıştı. İşte o tweet. Ünlüler bile onların başarısına kapılıyorken zamanla antilerin de sayının azalacağına inanıyorum. Video bu kadardı. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere morfolarım.